Alıyor. <clears throat> Bu çeşmenin adı ne çeşmenin? Bu çeşmenin adı ne?
Yukarı mahallenin
Ya ne diyorlar buraya?
aynı hususi
<clears throat>
Yukarı mahallenin
Acı su mu? Ne diyorlar buna?
arası
Orası da hamam mı? Şey yani.
evet.
Yunluk. İyi su var burada ya.
Bu sene kesildi, kurudu, sonradan Allah tarafından yine geldi. Şimdi buraya geldin ettiğin zaman kayıtta aldıydın, burada köye gittik. Dedemin karşısındaki Karasoy'un şeyi diyecek.
He. Anlattın, anlattın.
He?
<laughs> Anlat, kayıt yapıyor bu.
He. Ondan burada hamam, burası da bizim
He. Senin ev burası mı?
yukarı gel gidecek.
<clears throat> Tamam.